Mısır'ın iki ünlü futbol kulübü El Ehli ve El Mısri arasında yapılan dünkü müsabaka sonrası çıkan olaylarda can kaybı 70'i aştı. Mısır Sağlık Bakanlığı yaralı sayısının da 1000'in üzerinde olduğunu duyurdu. Şu ana kadar ölenler arasında futbolcu bulunup bulunmadığı bilinmiyor. Olaylar yaşanırken soyunma odalarında kaydedilen görüntülerse her iki takım oyuncularından çok sayıda yaralı olduğunu gösteriyor.
مش من النادي الأهلي ان النادي الأهلي
Mısır'da dünkü futbol dehşeti Port Said şehrinde ev sahibi El Mısri'nin başkent Kahire ekibi El Ehli'ye 3-1 üstünlük sağladığı maçın bitiş düdüğünün hemen ardından başladı.
قانون لبلطجي.
Tribünlerin bir anda sahaya inmesi sonrasında yeşil çimler kana bulandı. İki ezeli rakip taraftarı yüzlerce kişi birbirine öldüresiye saldırırken güvenlik güçleri yetersiz kaldı.
لو تهجم عليه
Konuk takım oyuncularını uzaklaştırmak için askeri helikopter sevk edildi. Fakat bilanço ağır oldu. Yetkililer çok sayıda yaralının durumunun kritik olduğunu ve ölü sayısının artabileceğini aktarıyor. Port Said'de yaşanan bu dehşet üzerine başkent Kahire'de Zamalek'le İsmailiye takımları arasında oynanacak maçın tatil edilmesi ise burada da olaylara sebep oldu. Bir grup öfkeli taraftar stadı ateşe verip polisle çatıştı. Mısır medyası Kahire'deki olayda da en az 100 kişinin yaralandığını bildiriyor.